Abi elli beş yaşına gelmiş adam. Halen daha içine külotlu çorap giyiyor. Lan bana soğuk çekiyorum. Lan yavşak. Sen feminenlikten giyiyorsun o çorabı. Dudağım çatlıyor soğuktan diye ruj sürmeler falan. elli beş yaşındasın ya. Neren çatlamıyor senin? Allah Allah. Ay, saçma sapan şeyler. Bak bu bunlar gemi yapıyorlar abi. Ziyaretlerine gittim. Bir gemi yapmış. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar büyük gemi yapılmaz yani. Dedim abi bu çok büyük olmuş ya. Bu kadar büyük. Bunu dedim su kaldırmaz ya. Toprak zor kaldırıyor onu hani.
Kaldırıyor.
Neyse işte Ali Bey dedi gel dedi gemiyi sokacağım şeye dedi bakalım kaldırıyor mu dedi. Bir şey yaptı, su kaldırdı gemiyi.
Kaldırır.
Güle güle. Vay, bilime hastayım abi ben.
Birader, senin koltuk numaran kaç?
Mağara mı var, ne var?
Seninle mi konuşuyorum? Ne giriyorsun araya? Koltuk numaran kaç?
Ee, yirmi yedi B olması lazım abi.
E, yirmi yedi B mi burası peki? He? Geliyorsunuz kafanıza göre oturuyorsunuz. Kalk ayağa, geç arkaya hadi. Geç geç geç. Geç. Ayakta bekletiyorsun adamı. Hayret bir şeysiniz kardeşim ya.
Feyyaz Bey, ezdirmeyin kendinizi bu kadar.
Ne var, ne bakıyorsun?
Tutuldum sana.
Şşş. Hostes. Gel bir gel gel gel. Kek getir, su getir, yastık getir, çay getir, donat masayı.
Kefir var mı Hostes Hanım?
Maalesef efendim yok. İsterseniz ayran getirebilirim.
Yok, teşekkür ederim, sağ olun. Ne zaman kalkacağız?
Birazdan kalkacağız efendim.
Teşekkür ederim Hostes Hanım.
Ben kaptan pilotunuz Güçlü Koraman konuşuyor. Şu an on bir bin fitteyiz. Bugünkü ruh halime bağlı olarak yükselebilirim. Yer yer türbülansa girebiliriz. Lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Sen uçaktan mı korkuyorsun kaptan mağarada mı?
Uçaktan ne korkacağım canım?
Canımlı manımlı konuşma bana.
Tüh, tüh, tüh.
He, Türk bükü. Türbülans diyeceksin kaptan mağarada mı? <laughs> Ne o üç buçuk attın? Cüsse deve cüssesi, cesaret fareninkine paralel. <laughs>
Öleceğiz, öleceğiz.
Mukadderat, bir gün her canlı ölümü tadacak.
Ölür müyüz?
Tık diye.
Çözüm mü?
Kelime-i şehadet.
Kurtarır mı?
Kader.
Atlatamaz mıyız?
Kısmet.
Oh.
Tenerife Havalimanı faciası.
Ne?
İki Boeing yedi yüz kırk yedi çarpıştı. beş yüz seksen iki ölü. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş yedi Pan Amerika bin yedi yüz otuz altı dört bin sekiz yüz beş numaralı uçuş. bin dokuz yüz seksen beş Tokyo Osaka arası yüz yirmi üç numaralı uçuş. Kalktıktan kırk dakika sonra dağa çarptı uçak. Bu hiçbir şey değil. Asıl türbülansa girdiğin zaman bam diye ses duyarsan korkacaksın. Çünkü uçağın motorları patlamış demektir. Kurtuluşun yok. <laughs> Hostes hanım, arkadan sıçtı. Toplayalım. Koku mu var, ne var? Arkadaşı mağarasına götürelim. Feyyaz Bey buyurun buyurun gelin.
Kardeşim gidin kendi koltuğunuza sıçın ya. Uçak bu be uçak. Sen bana bir yıldız tornavida ver. Şimdi ben bu uçağı havada pişmaniye gibi dağıtırım ha. Yemin ediyorum.
<laughs>
Her şey vida abi günümüzde. Tonlarca demir gökyüzünde uçuyor saçma sapan. Bilim beni çok güldürüyor ya. Allah kahretsin, çok hoşlanıyorum bilimden.
Feyyaz Bey, bakın kümülüs bulutları. Şimdi içinden geçeceğim.
Geçmişlerin canına değsin.